Merhabalar, e, bu yayındaki yazım lider haber nokta com'da yayınlanan Yeni Yılda Piyasaların Rotasını Japonya Belirleyecek isimli e, yazım oldu. Tüm dünya ekonomileri için en zorlu hafta başlıyor. Bu haftanın takvimi iki bin yirmi altıda küresel piyasalarda yaşanması muhtemel birçok olayın başlangıç düdüğünü çalacak cinsten kritik diye yazıya giriş yaptım. E, piyasalar artık iyi, iyi, iyi veri, kötü veri gibi e, basit bir denkleme bakmıyor. Asıl mesele son kırk yıldır dünyanın alıştığı para düzeninin değişmeye başlaması. Bu değişimin merkezinde de Japonya bulunuyor. Çünkü Japonya uzun yıllar boyunca dünyanın en ucuz parasını sağlayan ülkeydi ve bu ucuz para sayesinde trilyonlarca dolar Japon yeni üzerinden e, borçlanarak A B D'ye, Avrupa'ya ve gelişen ülkelere bu para aktı. Bu mekanizma carry trade olarak biliniyor malumunuz ve bugün küresel piyasalarda yaşanan dalgalanmaların temelinde de bu yapı e, yer alıyor. bin dokuz yüz seksenlerden bu yana dünya piyasalarında değişmez bir gerçeklik var. A B D yüksek faiz verirken Japonya düşük faiz verir. Para Japonya'dan çıkar ve A B D'ye girer. Bu Plaza Anlaşması, birazdan e, yazının sonunda e, da, da detaylı ele alacağımız bu anlaşmadan e, kaynaklanan bir durum. E, Bu düzen özellikle son on beş yılda çok büyüdü. Japonya sıfır ve hatta negatif faiz uygularken yatırımcılar e, yenden borçlanarak A B D doları e, borsalarında hisse aldı. A B D tahvillerine yöneldi. Teknoloji şirketlerine yatırım yaptı. Bugün dünyada dolaşan carry trade parasının trilyonlarca dolara e, ulaştığı tahmin ediliyor ve bunun çok büyük bölümünün de A B D piyasalarında yer aldığı düşünülüyor. Japonya'nın iki bin yirmi dörtte attığı adımlar bu yüzden son derece önemli hale geldi. Mart ayında negatif faizi bitirmesi, Temmuz ayının sonunda faizi arttırması ve gerektiğinde devam edebileceği mesajını vermesi piyasalarda zihinsel bir kırılım yarattı. Yani o ucuz para döneminin artık yavaş yavaş sona ereceğinin sinyallerini vermiş oldu. Yatırımcılar ilk kez Japonya'nın sonsuza kadar ucuz para dağıtmayacağını ciddiyetle düşünmeye başladı. Evet, bu kırılmanın ne anlama geldiği iki bin yirmi dört Ağustos başında net biçimde görüldü. Temmuz ayındaki Japonya faiz artışının hemen ardından yen hızla değer kazandı. Bu durum yenden borçlanan yatırımcıların borcunun bir anda pahalılaşması anlamına geliyordu. Nihayet pozisyonlar kapatılmaya başlandı. A B D'de özellikle teknoloji hisselerinde sert satışlar yaşandı. Sadece birkaç hafta içinde A B D borsalarında oluşan toplam kayıp üç trilyon dolara yaklaştı. Bunu da hatırlayacağımız üzere işte e, Temmuz ayının sonunda yapmışlardı. Ağustos ayında birden e, A B D borsalarında üç trilyona varan zararlar oluşmuştu. Fakat e, çok hızlı toparlandı. Belki de o yüzden e, tam olarak böyle tehlikenin boyutu anlaşılamadı. Burada şirketlerin durumu bozulmadı. E, ekonomi bir anda çökmeye başlamadı. Satışların nedeni finansman maliyetinin e, değişmesiydi.
Bugün konuşulan senaryo bu sürecin devamı niteliğinde aslında. Japonya bu hafta yeniden faiz arttırırsa, Cuma gününden bahsediyoruz. Mesele artık Japonya'da faizin kaç olduğu olmayacak. Asıl mesele dünyada dolaşan carry trade parasının küçülmeye devam edip etmeyeceği hususu olacak. Mevcut hesaplamalar bunun yönünün aşağı doğru olduğunu gösteriyor. Büyük yatırım bankaları ve fon yöneticileri Japonya'nın faiz artışlarını sürdürmesi halinde A B D piyasalarında gerçekleşmesi muhtemel iki yüz ila üç yüz milyar dolarlık bir çıkışı olabileceğinden bahsediyor. Çok büyük bir para. Bunun tetikleyeceği parayı özellikle türev ürünlerde nasıl sonuçlar çıkartacağını, vadeli endekslerde neler olacağını iyi hesap etmek lazım. Evet, bu hafta açıklanacak A B D verilerinin önemi de burada ortaya çıkıyor. Tarım dışı istihdam bugün açıklanacak. Perakende satışlar ve enflasyon verileri, enflasyon perşembe günü açıklanacak. Normalde tek başına piyasayı yönlendirebilirdi. Ancak A B D'de yaşanan hükümet kapanması nedeniyle veriler gecikmeli ve eksik geliyor. Malumunuz o, bu veriler gecikmeli ve eksikken zaten bir faiz indirimi karar verilmişti. O yüzden bu karar çok önemli. Bundan sonra ne olacağıyla alakalı. Evet, bu durum e, belirsizliği artırıyor ve yatırımcıların veriye güvenini azaltıyor. A B D'de, A B D istihdam verisi zayıf gelirse ilk etapta Fed'in faiz indirebileceği beklentisiyle kısa süreli bir rahatlama görülebilir. Ancak aynı anda Japonya faiz arttırırsa bu rahatlama kalıcı olmayacak. Çünkü A B D'den çıkan para Fed'in kararlarından bağımsız olarak Japonya'ya geri dönmeye başlayacak. A B D enflasyonu yüksek gelirse Fed'in manevra alanı bayağı bir daralacak. Japonya'da faiz arttırıyorsa küresel piyasalar aynı anda iki taraftan baskı görüyor olacak. Gerçekten tam da böyle birbirlerini beklemişler gibi tüm dünya rahatlamak için bu tarafı beklerken şimdi bir de Japonya meselesi ortaya çıkıyor ama acaba öyle mi olacak? Ee, evet, Avrupa Merkez Bankası'nın bu hafta faizleri sabit tutması bekleniyor. Ee, ancak Avrupa ekonomisi de büyüme açısından zayıf durumda. A B D'ye giden para azaldığında Avrupa'ya yönelecek yeni sermaye de sınırlı kalacak. Bu nedenle Japonya kaynaklı bir carry trade çözülmesi sadece A B D'yi değil, Avrupa'yı ve gelişen ülkeleri de buna biz de dahiliz, hepimizi birden etkileyecek. Burada altı çizilmesi gereken önemli bir nokta var. Japonya klasik anlamda bir sıkılaşma yapmak istemiyor. İşte zaten iş burada değişiyor. Faiz arttırırken aynı anda parasal genişlemeyi farklı kanallardan sürdürmeyi planlıyor. Yani çok enteresan, bir yandan faizi arttıracaklar ama bir yandan da para basmaya devam edecekler. Piyasaya yeni para sürmeye devam edecekler. Bunun nedeni Japonya'nın enflasyondan korkmaması. Japonya'nın asıl korkusu ekonominin yeniden donması. Bu birazdan konuşacağımız o Plaza Anlaşması'ndan sonra bu adamların ülkesinde otuz yıldır bir türlü istedikleri hareketlilik olmuyor. Yani faizleri eksiye bile indirdiler, yine olmadı.
Evet, bu yüzden bir miktar enflasyonu hızlandırmak, ücretleri yukarı itmek ve şirketleri yatırıma zorlamak istiyorlar. Detaylıca konuşacağız. Ancak küresel yatırımcı için bu ayrıntı ikinci planda kalıyor. Yatırımcı için temel soru yeni, yenin eskisi kadar ucuz olup olmayacağı. Çünkü bütün plan artık buna göre değişecek. Eğer yen artık ucuz değilse carry trade azalır. Carry trade azaldığında A B D'deki şişkin varlık fiyatları baskı altına girer. Bu durum A B D borsalarının çökeceği anlamına gelmez ancak bol paraya dayalı rahat dönem kapanmış olur. Yani o borsaların çökeceği anlamına gelmez yazıyorum ama bir yandan da işte bu Michael Burry'nin konuşmaları, ondan sonra <clears throat> biliyorsunuz o bir araştırma da yaptı. Yani bu yapay zeka firmalarıyla alakalı orada e, amortismandan kaynaklanan bir muhasebesel oyunun olduğunu e, ifade etti. Adama demediklerini bırakmadılar, çok üstüne gittiler ama e, tabii ondan sonra da yükselişler oldu. E, işte biraz haksızmış gibi gözüktü fakat çok da belli olmaz. Michael Burry hatırlanacağı üzere The Big Short filminde de e, anlatılan, detaylı anlatılan, yani o iki bin sekiz krizinden e, yaklaşık işte sekiz yüz milyon doları tek kalemde kazanmış bir adam. E, bu tip bir şeyi bilerek yine de e, ciddiye alınması lazım. Bence biraz üstüne giderken de biraz da hasetten de kaynaklı böyle onu bir aşağılamaya çalışmaya e, gayretinde olan çok fazla Türk de ekonomist var. Bilmiyorum yani ben öyle bakmıyorum olaya e, Doktor Burry ile ilgili. Belli olmaz, belki de e, yanılıyorumdur. Ama e, şunu da söylemek lazım. E, zaten o Bloomberg'in yayınladığı bir diyagram olmuştu. yedi şirketin birbirini nasıl beslediği, birbirine nasıl bir yatırım yaptığını. Orada da bir yani hani büyükler yapıyor diye mi Ponzi'den sayılmıyor bilmiyorum ama bence tam bir Ponzi şeyi var, görseli var yani. Evet, her neyse. Evet, bu hafta yaşananlar bir veri haftası olarak değil, alışkanlıkların sorgulandığı bir dönem olarak okunmalı. Japonya'nın bir önceki faiz artışı sonrasında A B D borsalarında üç trilyona varan kaybın yaşanmış olması bu riskin teorik olmadığını zaten gösterdi. Şimdi konuşulan e, senaryo bunun daha kontrollü ama daha kalıcı bir versiyonu gibi gözüküyor. Sonuç olarak Japonya faiz arttırdıkça dünyada dolaşan ucuz para azalacak. Bu süreç yavaş ilerleyebilir ama yönü net. A B D'den yüz milyarlarca dolarlık çıkış ihtimali bu nedenle ciddiye alınıyor. Bu hafta açıklanacak her veri Japonya'nın attığı adımlarla birlikte okunmak zorunda. Çünkü artık oyunun merkezinde yalnızca Fed yok. Japonya uzun bir aradan sonra yeniden masanın en belirleyici oyuncularından biri haline geliyor. Yani iki bin yirmi altıda piyasaların rotasını Japonya belirleyecek. Evet.
Biraz geriden gelmek lazım meseleyi anlamak için. Şimdi Japonya bin dokuz yüz seksenli yıllarda korkunç bir e, ihracat devine dönüşüyor. Aynı bugünkü Çin gibi. Fakat bakıyorlar ki A B D'de Japonlar sürekli parasını da ucuzlatıyorlar bu ihracatı arttırmak için. A B D parası çok ciddi şekilde pahalı hale gelmiş oluyor dolar. Bu da A B D'nin ihracatını da etkiliyor. Bir yandan da A B D artık bin dokuz yüz seksenden itibaren tamamen finansallaşmaya başladığı için tembelleşmiş bir ülke. Yani eski üreten o İkinci Dünya Savaşı'ndan sonraki dönemden işte hatta işte dünya ekonomisinin en büyük pastasını kontrol ettiği Kennedy dönemine kadar ki A B D artık yok. A B D çok daha farklı bir ülke. Bir de Bretton Woods'u da bozmuşlar. Tamamen artık dolar ihracı üzerinden ve işte petrodolar sistemini kurmasıyla Bretton Woods'u terk ettikten sonra petrodolar sisteminin kurulması üzerinden bütün dünyaya aslında kendi parasını ihraç ederek sanal bir cennetin içine girmiş durumda. Tabii arada krizler, bir şeyler yaşanıyor. Hatta bin dokuz yüz seksenler çok zor geçen yıllar. Fakat aslında uyandıkları yıllar diyelim. Yani o rüyanın bittiği arka arkaya gelen problemler üzerinden. Ama finansallaşma hususunda özellikle de o türev ürünlerin üretilmesi hususundaki yıllar da zaten buraya denk geliyor. Bakıyorlar iş böyle dönmeyecek. Artık bu finans işini bambaşka bir şeye, bir kumarhaneye çeviriyorlar. Yani bir daha arada e, ismini geçirelim. O Big Short filmini izlerseniz bin dokuz yüz seksendeki o e, seksenlerdeki o şeyle başlıyor zaten. İşte tam konuştuklarımızla. Bu finans işinin bir kumarhaneye döndürülüp A B D'nin de dünyanın en büyük kumarhanesi olması işini, A B D piyasalarının, borsalarının e, ve işte <clears throat> işte emtia borsalarının her yere o türev işlemleri koyarak götürüyorlar. En son işte iki bin sekizde de bütün dünya sistemini durduracak kadar büyük bir şeyle karşılaşıyorlar. Bugün sistem de değişmiş durumda da değil yani. Hala aynı sistemle gidiyoruz. Sağında solunda yamalar var. Evet, Japonya'ya geri döneyim. E, diyorlar ki bu iş böyle olmaz kardeşim. Zaten İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra esir aldıkları ülkelerden biri işte onlar, Almanlar. Almanlar da o sırada çok ihracat yapıyorlar. Diyorlar ki yani biz artık böyle götürmeyeceğiz. Siz paranızı değerlendireceksiniz. Yani tamamen işte ordusu olmayan İkinci Dünya Savaşı'nda en kötü duruma düşmüş iki ülkeye de A B D başına geçmiş istediğini, yani adamlar tekrar böyle ayağa kalkacak, tekrar tekrar dünyanın en üstüne koşacak bir teknoloji, onunla beraber bir sadakat, onunla bir milliyetçilik, bir işte beraber organize, organize olabilme toplumunun, yani üretim toplumları ikisi de defalarca başlarına ne gelirse gelsin baştan ayağa kalkmayı başaran insanlar. Onların bir daha önünü kesiyor ve kendi lehine bir anlaşma imzalattırıyor. İşte bu tarihten sonra bu sefer ne oluyor? Japonya içeride ihracat gelirleri azalmaya başlıyor. Ama bu, bu şeyi bir büyük bir problem oluşturmasın. Biz yine paramızı içeride e, değerlendirecek şekilde, o yani likiditeyi kesmeyecek, kanı kesmeyecek şekilde kendi ülkemizi bir, bir şekilde parasal artış yapalım ve bu sistemi bozmayalım diyorlar. Bu sefer ülkenin içinde bir parasal artış oluyor. İhracat o kadar olmamasına rağmen. Bu da ne yapıyor? Varlık fiyatlarını anında balonlaştırıyor. Aynı yine iki bin sekizdeki Amerika'daki olduğu gibi daha erken tarihlerde yaşanıyor. Aslında her şey daha öncesinde yaşanmış yani bu ekonomi tarihinde, iktisat tarihinde, finans tarihinde. Korkunç fiyatlar oluşuyor Japonya'da, gayrimenkulde, şunda bunda. E ne, ne olacak? Sonunda bir yerde patlayacak. En sonunda da, da aldığınız şeyin e, teminatı, değeri sürekli arttığı için gayrimenkulün, o gayrimenkulü bir daha teminata verip daha çok borçlanabildiğiniz için, daha çok borçlandıkça aldığınız şeyin e, değerinin arttığı için böyle saçma sapan bir şeyin içine giriyorlar ve en sonunda bir yerde patlıyor. Patladıktan sonra da bir anda böyle Japon halkında çok acayip bir şey oluyor ve adamlar tamamen tüketime, yani sıfıra indirmeye yönelik davranıyorlar. Çünkü yani hani işte bizde bir köprü yaptılar diyorlar, Japon mühendisi yanlış hesaplamış, ondan sonra harikiri yapmış, kendini öldürmüş falan, böyle onurlu insanlar diyoruz ya. Ya adamlar gerçekten böyle yani. O ülkede o olan şeyden sonra o kadar zorlarına gidiyor ki bu olay yani. Biz nasıl böyle bir şeyin içine düşebildik, nasıl bir e, acayip bir şey yaşadık e, diye. Yani bizde mesela enflasyon yüzde yetmiş çıkıyor, herkes hala hurra şeye, yani alışverişe, tüketime bilmem neye devam ediyor. Bak adamların ülkesinde böyle bir şey yok. Bu arada bu iyi diye anlatmıyorum. Birazdan bunun kötü de olduğunu anlayacağız yani. Sadece bir hani tavır olarak söylüyorum. Ya bakıyorlar kimse harcama yapmıyor. Diyorlar ki faizleri indirelim. İndiriyorlar. Yine kimse harcama yapmıyor. Senelerce sürüyor bu olay ya. Ondan sonra eksi faize kadar indiler. Yine yok. Enflasyon oluşturmak istiyorlardı. Çünkü enflasyon oluşursa, bakın enflasyon oluşmadığını düşünsenize. Bir şey alacaksınız. Şimdi bizde nasıl diyoruz? Haftaya daha pahalı olur alayım veya seneye daha pahalı olur. Adamlar işte yıl sonuna geldik. Herkes araba almaya çalışıyor, bir şey almaya çalışıyor falan. Ee, asgari ücret zammı açıklandıktan sonra hepsinin üstüne bu kadar fark gelecek diye. Ya bir şey almıyorlar yani. Seneye ben bunu daha ucuza alırım diye. Çok enteresan bir şey oluyor. Yani piyasayla inatlaşıyorlar resmen. İnsan doğasıyla da inatlaşıyorlar. Ve on yıl belki on beş yıl böyle bir acayip bir süreç yaşamaya başlıyorlar. Ve yani bunu enflasyon üretelim diyorlar. Enflasyon üretmeyi başarabilirlerse bu sefer her şeyin kıymetinde bir oynama başlayacak. Bu oynama özellikle işte borsa tarafında şirketlerin yatırım yapmasını, onların daha çok kazanmak için girişimlere bulunmasını, daha çok borçlanmasını, borç işte borcu alacağız enflasyon esnasında, enflasyon daha yüksek çıkacak. Bu borçlanmayla da böylece biz bundan para kazanmış olacağız. Bu bu arada bizim ülkemizde oldu, özellikle o K K M döneminde. Hatırlayın yani. Çok düşük faizlerden enflasyon çok yüksekken borç alındı. Ya bu da bir aslında bir teknik.
Ve bu da e, <laughs> bizim için çok geçerli bir teknik değil de adamlar için geçerli bir teknik enflasyon oluşturmak için. E, burada bunu e, deniyorlar. Yani yine cevap yok ama o kadar da büyük faizlerle bunları denemediler açıkçası. Yani şimdiye kadar ancak sıfır nokta beşe çıktı adamların faizi. Zaten enflasyonları üçte. Ama biraz enflasyon oluşturmayı başardılar. Şimdi diyorlar ki bu biraz enflasyon oluşturmayı başardık. Ee, bunun önünün e, kesmekten ziyade nasıl anlatayım, enteresan bir şey deneyecekler. Bana öyle geliyor en azından. Bir yandan bunu arttırırken e, yukarı doğru faizlerini yavaşça. Çünkü arada çok büyük makas var. Bir yandan bunu arttırırken bir yandan parasal genişlemeye de devam ettirecekler ve en- enteresan bir enflasyon e, türü oluşturmaya çalışıyorlar yani. Yani e, o enflasyonun bir yandan aşağı gitmesini istemiyorlar. Yani nerede tutabilirlerse onu o bir aralığın içine sokup devam ettirecekler. Yani tam bir enflasyon önünü kesme programı değil. Onu anlatmaya çalışıyorum. Çok örneği olmadığı için bu arada ben de e, belki fikirlerimde yanılıyorumdur. Ama şimdi Takaichi'nin açıklamalarına bakıyorum. E, bir yandan da şimdi faiz artışı bekleniyor. Yani bir yandan faiz artışı beklenirken bir yandan çok daha fazla harcamalıyız e, yönünde açıklamalar yaparsanız bu kafa karıştırıcı olur. Çünkü faiz artışı zaten o enflasyonu dinginlemek için olur. O esnada da kamu zaten e, yatırıma girmemesi lazım. Bunları yapmaması lazım ve parasal bir, bir, bir genişlemeye izin vermemesi lazım. Miktarsal genişlemeye izin vermemesi lazım. Zaten faizler artarak parasal genişlemenin önünü kesiyorsunuz ama e, miktarsal genişleme olmaması lazım. Aksine devlet tarafından böyle bir şey geliyor. Japonya zaten dünyanın en borçlu ülkesi. Ama bir yandan da şöyle bir durum var. Adamların borçları kendi içinde, dışarıda değil yani. Bu da çok farklı bir durum. Yani o borçlanmanın temelinde de yine ne var? İşte Abenomics dediğimiz e, Abe tarafında zamanında e, geldiğinde o zamandan beri yaptığı o çok büyük e, kamu yatırımları, çok büyük şey yatırım. Paralar buraya gitti e, iki bin onlu yıllardan itibaren. Ama yine istedikleri enflasyon oluşturamadılar. Daha doğrusu yani halk hareket etmiyor tüketim tarafında. Ya halk hareket etmeyince tüketim tarafında ha, böyle bir şey olmayınca iş dünyası da daha fazla üretelim şeyine geçmiyorlar. E, onların geçmediği bir ortamda bankalar zaten diyor ki ben niye bunlara kredi vereyim diyor. Yani giderim veririm işte tahvil alırım bilmem ne. E, şu an Japonya'nın elinde bir trilyon dolara yakın A B D tahvili var. E niye burada uğraşacağım diyor. yüzde iki mi kazanacağım, bir mi kazanacağım belli değil. Gider oradan yüzde dörtten alırım diyor adam. yüzde üçten alırım diyor. Yani bu rakamlarla götürüyorlar. Bu karlar da onlara kendi ülkelerine göre çok daha büyük rakamlar olarak geliyor. Yani kimse kendi ülkesinin içinde bir şey yapmak istemiyor. Enteresan bir şey oldular tamamen. Dışarı kopmuş durumdalar. E, bu da trilyonlarca dolarlık e, paralarının dışarı çıkmasına neden oldu. İşte benim e, yazıma konu olan mesele de aslında bu. Yani ta ki ne olacak ama artık şu, şu mesaj veriliyor bize. Burada faiz artışları olacak. Sırf o faiz artışlarından dolayı bir enflasyon oluşturmaya çalışacaklar. Bundan bir kaçınılma olmasın diye de hükümet tarafından da e, kamu yatırımlarıyla belki işte doğrudan e, E, hisse senedi alımlarıyla, işte zamanında pandemiden sonra A B D yapmıştı. Yani normalde e, A B D tarafında Merkez Bankası'nın ne alması lazım? İşte bir tahvil alabilir, bir de mortgage backed securities'lerden, M B S'lerden alabilir. Ama bir enteresan bir kurum kurup borsadan hisse bile satın almışlardı. Belki burada da böyle bir şey yapacak. Zorunlu bir enflasyon hem parasal genişlemeyle, e, ucuzlamayla olmadı diyorlar. Hem paranın değerini arttıralım hem de aşağıdan bir bol para e, piyasaya dağıtalım. Bu vesileyle bir enflasyon yapalım diyecekler. Bu sürecin devam etmesi için de faiz artışları olması lazım. Bunlar da Japonya'nın dışarıdaki paraların böyle bir şey olacaksa Japonya'nın içine dönmesi demek. E, bu da paranın e, başta A B D olmak üzere e, dünyadaki Avrupa'dan e, aynı şekilde gelişmekte olan ülkelerden çıkıp tekrar Japonya'ya gitmesi demek. E bu da buradaki borsalarda bir çalkantı yaşanması demek. E, Japonlar bunu başarabilirlerse, bir de o enflasyon oluşturulursa bundan sonra bir de karşımıza ihracatçı olarak çıkacaklar. Yani oyuna yeni bir aktör e, yeniden dirilip giriyor da e, olabilir. Bunların hepsini e, değerlendirmek lazım. E, kırk beş ekonomi için e, yaptığım bu videoyu da e, bu vesileyle paylaşıyorum. E, takibinizi, abone olmanızı ve bizi desteklemenizi de bekliyoruz. Hoşça kalın.